Sayın Koç, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim, kış turizmi ile ilgili bir söyleşi gerçekleştirelim istiyoruz ama önce dilerseniz tanımını yapalım. Kış turizmi nedir? Kış turizm merkezleri neden önemlidir?
Evet, kış denilince malum çoğunluğumuzun aklına kar ve soğuk hava gelir. Kar ve soğuk hava yurdumun insanı için ne ifade eder? Yurdun Akdeniz ve Ege kıyı kesimlerinde yaşıyorsanız kar ekstrem bir olaydır. Kar yağışını görmek için minimum on, maksimum yirmi yirmi beş yıl beklemeniz gerekir. Bu bölgelerde uzunca bir süre yaşayan vatandaşlarımız için kar özlemdir, oyundur, eğlencedir. Ancak yurdumuzun yüksek ve engebeli bölgelerinde yaşıyorsanız şayet metrelerce yağan kar ve sonrasında etkili olan soğuk hava burada yaşayan memleketimin güzel insanları için kimi zaman yolda mahsur kalmak, kimi zaman günlerce evde kapalı kalmak, kimi zaman da aktivitelerini sürdürmek için araçlarını çalıştırmada çile ve eziyete dönüşebilmektedir. Gerek kar ve soğuğun çile ve eziyete dönüştüğü bölgelerde, gerekse kar yağışına tanık olmak için özlemce uzunca bir süre bekleyen vatandaşlarımız için gelişen ve artan kış turizmi neyi ifade eder? Turist için kar ve soğuğu eğlenceye dönüştüren mekanlardır burası. Yüksek ve soğuk bölgelerde yaşayan vatandaşlar için yoksulluk ve altyapı eksikliğini zenginlik ve geliştirilmişliğe ya da gelişmişliğe dönüştüren rüya bir projedir. Göç veren dağlık ve soğuk bölgelerde yaşayan yerleşmeler için tercih ve ziyaret edilen turizm destinasyonlarına dönüşme fırsatıdır. Kitle turizminden mevsimlik gelir eden turizmci ve çalışanlar için gelirini tüm yıla yayma için alternatif bir turizm paketidir. Kısaca kış turizmi yüksek seviyede kar yağışı olan bölgelerde gerçekleştiren kendine özgü sportif aktivitelerle çeşitlendirilmiş bir turizm türüdür diyebilirim.
Hocam peki kış turizminin dünyadaki mevcut durumu ve tarihsel gelişimi hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Kış turizmi merkezlerinin ekonomik, sosyal ve sportif açıdan ele aldığımızda temelinde kayak merkezleri bulunmaktadır. Dünya genelinde kayak merkezlerinin bölgelere göre dağılımına baktığımız zaman ağırlığın yüzde seksen oranında Avrupa'da Alpler bölgesinde olduğu dikkate çekilir. Ve bu zamana kadar yapılan araştırmalara göre yaklaşık altmış sekiz ülkede iki binden fazla kayak merkezinin olduğu tespit edilmiştir literatürde yapılan araştırmalara göre. Tabii bu araştırmaların da neticesinde yüzde sekseni diyoruz ki Alpler bölgesinde. Alpler bölgesindeki bugünkü oranın yüksek olmasının temeline baktığımız zaman bin dokuz yüzlü yılların başına kadar gider bu süreç. Özellikle Avusturya'da bu süreç bin dokuz yüz otuzlu yıllarda başlar ki ilk kayak Okullarını o dönem inşa etmişlerdir. bin dokuz yüz kırk yedi yıllarında ilk telesiyejini kurmuşlardır. iki bin on dokuz iki bin yirmi rakamları itibariyle söyleyecek olursak iki yüz elli dört kayak merkeziyle yılda elli iki milyon ziyaretçiyi ağırlamaktadırlar. Yine bu alanın kompedanlarından bir tanesi de Fransa'dır. Fransa'nın özellikle Alpler bölgesinde zirvesi dört bin metreye ulaşan dağları bulunmaktadır. Fransa bin dokuz yüz yirmi dört yılında ilk kış olimpiyatlarına ev sahipliği yapmış bir ülkedir. Yine bin dokuz yüz otuzlu yılların itibariyle de kış ve kayak turizminde gelişme göstermeye başlamıştır. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılı verilerine göre de Fransa'da üç yüz yirmi beş kayak merkezi yılda da elli üç buçuk milyon kayakçıyı ne yapmaktadırlar? Ağırlamaktadırlar. Yine Alpler denince Alplerin bir başka ülkesi ve kış turizminin zirvesinden birisi de İsviçre'dir. İsviçre oldukça küçük ülke olmasına rağmen yüz ölçümünün yüzde altmış iki dağlarla kaplıdır ve bin dokuz yüz yirmi bir yılında ilk modern slalom yarışına ev sahipliği yapmış bir ülkedir. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ise kış olimpiyatlarını ikinci kez burada düzenlenerek Fransa'dan sonra ikinci ev sahipliğini yapan ülke olarak dikkat çeker. yüz seksen altı kayak merkezine sahiptir. Yılda da yaklaşık yirmi iki buçuk milyon insanı ağırlar. Alplerin bir başka kayak önemli merkezlerinden bir tanesi de İtalya'dır. İtalya'nın da yaklaşık yüzde otuz beşi dağlarla kaplıdır ve bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırklı yıllarda İtalya'da kayağın temelleri atılmıştır. Bugün baktığımız zaman üç yüz kırk dokuz kayak merkeziyle yılda yaklaşık da yirmi yedi buçuk milyon insanı ağırlamaktadırlar. Bunun yanı sıra Kanada gibi, Birleşik Devletler gibi ülkelerde de bir gelişimin söz konusu vardır ama buradaki gelişim tabii yüzde beş civarında ifade edebilirim.
Evet efendim, bu gelişimin peki ülkemizdeki yansıması nasıl? Kış turizminin ülkemizdeki tarihsel gelişimi ve mevcut durumu hakkında neler söylersiniz?
Evet, bizdeki gelişim Avrupa'ya göre daha geriden geldiğini söyleyebilirim. Avrupa bin dokuz yüz yirmilerde başlayan bu süreç, kimi zaman bin sekiz yüzlü yılların sonlarında başlayan bu süreç, bizde bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar bu alanda çok büyük bir gelişmeden söz edemiyoruz. bin dokuz yüz otuz dokuzda Ankara Dağcılık ve Kış Sporları Federasyonu kuruluyor. Ankara'daki bu federasyonun çalışmaları sonucunda ilk tesisleşmemiz bin dokuz yüz ellili yıllara denk gelir ve Bursa Uludağ'la Türkiye'nin ilk kayak merkezinin tanışmaya başladığı yıllar olarak ifade edebilirim. Daha sonra bin dokuz yüz elli altıda Ankara Elmadağ'da inşa edilmiş, altmış üçte Kayseri Erciyes'e inşa edilmiş, altmış dokuzda Bitlis Sapgöl'e, Kars Sarıkamış ve Erzurum Palandöken'e inşa edilerek bu süreç bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar ağır seyretmiştir. bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra Türkiye'de bir ivmenin olduğunu söyleyebiliriz. Avrupa ülkeleriyle mukayese ettiğimiz zaman orada üç yüzlü civarlarında seyreden kayak merkezleri ve yılda yaklaşık olarak düşündüğümüz zaman elli milyon ziyaretçinin karşılandığı bir yere göre mukayese ettiğimizde bizdeki kayak merkezlerinin şu an itibariyle iki bin yirmi yılının verileri itibariyle yirmi dokuz kış turizm merkezinin olduğunu söyleyebilirim. Bu yirmi dokuz kış turizm merkezinin de on tanesinde yatılı konaklama imkanına sahip. Bunlar da aynı zamanda mevcut mekanik tesisler anlamında, yatak kapasitesi anlamında ciddi manada ziyaretçilerini ağırlayabilirler. Diğer kalanlar ise yaklaşık olarak yirmi dokuzdan on bir tanesini çıkardığımızda on yedi tanesi ya da on sekiz tanesinde günübirlik bu tür kayak aktivitelerini yapabilirsiniz. Buralarda da pek konaklamanın yapıldığından söz etmek şu an için mümkün değil. Tabii bu kayak merkezlerimizin dağılımına baktığımız zaman ağırlıklı olarak Türkiye'nin iki bin yirmi üç vizyonunda da ön plana çıkıldığı bir kış turizm merkezlerimizde ağırlık kazandığını söyleyebiliriz. Özellikle Kuzey Anadolu dağlarının iç yamaçlarında ve Doğu Anadolu'ya bakan yamaçlarında son zamanlarda hızla artan bir kayak merkezlerinden, bunların başında Erzurum, Erzincan gibi önemli merkezlerimiz var. Yine Kars, Sarıkamış gibi önemli merkezlerimiz var. Yine düşündüğümüz zaman Trabzon çevresinde, Kop, Ovit çevresinde, Kafkasör çevresinde, yine Marmara'ya doğru uzandığımız zaman Kartalkaya, Ilgaz, Akdağ çevrelerinde de yine ciddi manada kış turizm merkezlerinin inşa edildiğine tanık olabilmekteyiz. Tabii bu merkezlerimizin son zamanlarda Akdeniz'de kıyı turizminin yılın tamamına yaymak adına oradaki Torosların belli yüksek kesimlerinde ve eğime elverişli olan yerlerinde ki bu Batı Toroslar, Orta Toroslar çevresinde işte Erendağ, Bozdağ, Davraz, Akseki, Göktepe gibi kayak merkezlerinin inşa edildiğini görmekteyiz. Yine Orta Toroslar'da Karboğazı Kayak Merkezi, yine Malatya çevresine ve Bitlis çevresine geldiğimiz zaman orada Yama Dağı ve Sapkır kayak merkezleri. Bu anlamdaki bu kıyı bölgelerimizdeki turizmin tüm yıla yaydırılmasına bir politika izlenerek kayak merkezlerimizin inşa edildiğini seksenli yıllardan sonra görebiliyoruz. Bugün itibariyle sayımız yirmi dokuz olarak ifade edebilirim.
Hocam peki kış turizminin sağladığı faydalar ve olası sorunlar nelerdir diye sorsak size son olarak.
Evet, malum e, turizm denince ülkemizde deniz, kum ve güneşe dayalı bir anlayışın hakim olduğu bir turizmden bahsedebiliriz. Bu anlayışta baktığımız zaman bugünlerde de artık bu turizmde yavaş yavaş sezonun sonuna doğru geliyoruz. Bu sezonda düşündüğümüz zaman çalışanları olsun, işletmecileri olsun bu mevsimi tamamına on iki aya yaymak adına kış turizmi önemli bir aktivitedir diyebilirim. Yani buradaki çalışanlar ve bu alanda yatırım yapan işletmeler yılın tamamına yaymak anlamında kış turizmi bir canlılık katmakta ve turizm gelirlerini on iki aya yayma noktasında alternatif bir turizm paketi oluşturduğunu söyleyebilirim. Yine sosyal ekonomik açıdan kalkınamamış bölgeler, özellikle dağlık ve engebelik yerlerde bu sorun çok bariz bir şekilde hissedilebilir. Sosyal ekonomik açıdan kalkınmamış bu dağlık ve ormanlık bölgelerin Kalkınmasında hakikaten son derece önemli pozitif bir etkiye de e, sebep olabiliyor kış turizm merkezleri. Yine turizm mevsimini uzatması da önemli bir etmen. Buradan elde edecek gelirin on iki aya yayılması da buradan önemli bir etken olarak ifade edebilirim. Turizm sektöründe yazın çalışan ancak kış aylarında işsiz kalan kalifiye elemanların da yıl boyunca istihdamı noktasında da çok önemli bir rol üstlenmekte kış turizmi. Yine elde edilen gelirlerin yeni iş alanlarına aktarılması, yeni iş istihdam alanlarının oluşturulması da önemli arz etmekte. Bunun yanı sıra da bölgeler arasında ekonomik gelişmişliği, dengeyi sağlamada da hakikaten önemli bir rol üstlendiğini ifade edebilirim Sayın Ergedik.
Çok teşekkür ediyoruz hocam aktardıklarınız için. Kolaylıklar diliyoruz.
Biz teşekkür